Boran, Zeyşan odasında yok.
Nasıl yok?
Yok işte.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Aziz, Haydar!
Bu sefer de numara yapmıyorsun değil mi? Gerçekten Zeyşan'ın nerede olduğunu bilmiyorsun.
Ben size gözünüzü dört açın demedim mi? Nerede kız? Evimizden biri çıkartılıyor, siz uyuyorsunuz. Bunu kim yaptı ha? Kim yaptı? Haberiniz var mı?
Ben yaptım Boran Ağa.
Nasıl baba? Nerede Zeyşan?
Olması gerektiği yerde. Dün gece ailesine verdim. Bu sabah Halil'le nikahları kıyıldı.
Benim rızam olmadan böyle bir şey nasıl yaparsın baba?
Töreyi yıktın. Karının elinde oyuncak oldun. Bir karını susturmayı beceremedin. Süleyman'ın ölmesine neden oldun. Şimdi karşında ben varım. Beni de yık. Karşı çıkıyorsan vur beni de.
Baba, sen benim canımsın. Bu dünyada olma sebebimsin. Senin kılına zarar verenin ben canını yakarım bilirsin.
O zaman sana verdiklerime dikkat et. Sahip çık Boran.
Boran! Boran! Ne yapacağız? Zeyşan'ı böyle kaderine mi bırakacağız?
Nikah kıyıldı Sıla. Artık yapacak bir şey yok.
Öldürdünüz onu.
Onun hayatta kalmasının tek yolu buydu Sıla. Töre başka yol tanımıyordu.
Aynı beni öldürdüğünüz gibi öldürdünüz onu.
Ben bu olanlardan mutluyum mu sanıyorsun Sıla? Ben de seninle evlenmek istemedim. Ama kardeşimin canı için buna mecburdum. Burada katı kurallar var. Bunları hemen yıkamazsın. Ben onları yaşanır hale getirmeye çalışıyorum. Ama sen benimle her savaşınla işlerimi daha da zorlaştırıyorsun.
Benim seninle bir savaşım yok Boran. Hatta artık burasıyla da yok. Tek bildiğim burası bir cehennem.
Sana kimse cennet vaat edemez. Sen kendin bulacaksın cenneti. Ben seni çok daha güçlü biri sanmıştım. Ama yanılmışım maalesef.
Seninle aramızda o kadar çok mesafe var ki. İstesek de birbirimize ulaşamayacağız.
Gelin ağam, sana bir şey diyeceğim. Gelin ağam, Hüseyin'den hala haber alamadım. Eve geçti diyorlar ama telefonlar da yok, arayamıyor. Kurban olam gelin ağam. Bir daha senden hiçbir şey istemeyeceğim bir ömür. Bir Hüseyin'i görmeye gitsek. Şöyle dünya gözüyle bir iyi olduğunu görsek ha? Ne olur gelin ağam.
Ayşe, ben bu konulara daha fazla karışmasam iyi olur. Ne kadar çok karışırsam işler o kadar sarpa sarıyor çünkü.
Peki gelin ağam. Peki.